Arkadaşlar çok, bir dakika. Lan bu ne? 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 Farklı farklı sitelere girdik. Ha? Alttaki çizgi gözük. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kaydı yani kayıt sırasında bir yanlışlık falan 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 oldu. Bir dondu tablet, geri kapattım açtım. Ya kayıt birazcık şey oldu. O yüzden kapattım, yani açtım kaydı. Ya hep böyle oluyor zaten. İkişer ikişer gidiyor videolar, yemin ederim ya. İkişer ikişer yani 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 24, 22 böyle falan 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 gidiyor.
Bana sürekli kime tarot baktırdığımı soruyorsunuz. Aslında birine baktırmıyorum ama kullandığım bir uygulama var.
Bağlanıyor.
Bu da seçtiğim konu hakkında daha iyi bir yanıt almamı sağlıyor. Daha bir sürü fal seçeneği var ve reklamsız. Bence siz de hemen indirin. Gördüğünüz gibi 3 kartımı seçtim, konumu seçtim ve istediğim
Oğlum ne oluyor bu kadar donsun? Ya sanki götünü zorluyoruz ya. Şeyini zorluyoruz sanki, anakartını zorladık bunun ya. Neyse neyse tamam, anakartını zorladık sanki. Çocuğu ağlıyoruz ya. Ciğerini kopardık anası. Hani ona avrat sanki küfür ettik de ciğer kopardık. Bismillahirrahmanirrahim ya. Ana avrat sanki küfür ettik de ciğerini kopardık onun ya. Ciğerini. Ciğerini kopardık. Abi gene aynısı olmasın ya. Ne olur ya. Kayıt sona er ondan sonra ya. Sona eriyor ondan sonra ya. Bir bak. Arkadaşlar ben tek kullanımlık e-posta ile girmeyi seviyorum. Yani siz nasıl seviyorsunuz yorumlara yazın. Ben zaten direktman e-postamı tablet içine kaydettiği için benimki otomatik gözüküyor.
Com diye geçiyor. Ha, altı basamaklı kod verecek bana. Ya ama. Ay şimdi kod gelecek Gmail'ime ya. Arkadaşlar Google ay, beynini söktürdük Allah'ım ya. Allah'ım ya. Beynini söktürdük. Çok yavaşladı bir gibi. Gıbı ya. Gıbı gıbı gıbı. Baksana. Arkadaşlar kapatıp